Vurdu kıramadı Şahika. Sema vurdu kırdı. dört üç Sema'nın son seramiği. Sema kırdı, Sema kazandı. Sabriye'nin finaldeki rakibi Sema oldu.
Döndü gördüm.
Gördüm, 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 gördüm.
Oh.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin.
Oh, Metin çok kötü.
Bekle, bekle, sakin. Bir düz dur, bir düz dur, bir düz dur.
Abla niye atlıyorsun ki ya?
Böyle ağrım var mı evlat?
Düştü sandım.
Böyle. Böyle yok mu?
Çok var.
Abla niye atlıyorsun ki sen de ya?
Yere
E zaten biz bize yarışıyoruz. Biz bize yarışıyoruz. Niye şey?
Abi vallahi yere indim sandım ya.
Havadan atladın ya.
Burktun mu?
Demek ne oluyor? Sabri'yi alacak, sakatlandı.
Bak şimdi şunu kıramamış Sema iki tane daha dönüp atacaktı abi.
Arkadaşlar. Ben, Ben sakatlandığına, Ben Sema'nın sakatlandığına inanmıyorum.
Ama bak onu kırdı direkt.
Sumo oyununda kolum sakat çıkamayacağım, onun üstüne yemin ederim dedi.
Ertesi şey çekti ya.
Ertesi gün Çekme oyununda da oynadı, bowlingde attı, şimdi yeni atıyor.
Kanka olay ne biliyor musun? Kolum sakat deyip o ağır arabayı çekemezsin.
Burkuldu.
Biraz Sema soğuk uygulayacağım üzerine. Gidişata bakalım. Belki oynatmayacağım seni, tamam. Serbest kal bakayım. Böyle ağrın var mı? Yok.
Topukta yok.
Tamam. Böyle yok.
Önde var.
Peki. Böyle var mı?
Yok, orada Hiçbir şeyim yok.
yok. Böyle var mı?
Hiçbir şeyim yok.
Böyle var mı? Yok. İyi. Bu da yok.
İyi.
Tamam. Tamam.
Ben inanmıyorum. Tamam, eğer bir yere acına acıyorsa gene geçmiş olsun ama yarın yarın, Ha, aynen yarın da
ona gerek yok şimdi zaten izlersin çıkınca.
çıkınca belli olacak.
Yarın da koşacak zaten. Yarın gene koşacak.
Ha, yarına gerek yok şimdi
Şimdi ve şimdi çıkacak.
Ha, şimdi koşacak. Doğru söylüyorsun.
Şimdi çıkacak.
Bence geçebilirsin. Soğuk uygulatacağım.
Gel.
Tamam. O, yardım etsinler sana. Bir de ayakkabını alırsan tamam. Gidişata göre karar verelim sana, tamam.
Bak işte biraz sonra görürsünüz. Bak, bak böyle geliyorlar. Sedat da geçen böyle geldi. Ertesi hemen iki, iki dakika oynadı.
evet,
Şu an oynayamaz Böyle
tamam abi, oynamasın o zaman, tamam sembol Sabriye'nin.
Sabriye'nin yani böyle gelip de oynamasın yani hiç.
ben de çok Normal.
Ayağını uzat oraya, ayağını oraya uzat. Uzat oraya.
Zaten
Buzu koy.
Biraz daha geri git, geri git biraz.
Tam o sıra, tam o sıra sana Furkan bir söz söylüyordu.
Evet. Bir şey yok, bir şey yok.
Dikkat et biraz.
Süper uçuyor falan filan diyordu. Uçtun harbiden yani. İnmeden.
Atladın ya.
Sen niye atlıyorsun abla?
Hani atladın.
Demin inmişti ya. Demin inmişti, inmedi.
İnmeden
Senin hızına yetişemedi maalesef.
Ben de çok nazlıyım ama oyunlarını rahat bırakmam yani.
Oynamak istiyorum. Bir sen beni bir sık sar, bir şey yap beni ya. Çok istiyorum ben bunu ya. Vallahi çok istiyorum. Çok istiyorum. Ağlamasam da istiyorum.
Ben istemiyorum.
Abi ne olur sık sar.
Zaten sizsiniz.
Olsun, ben onun için değil.
Niye, niye, neden?
Ben Sabri'yi alamasa bile benim için o zaten gelecek. O alsa, almasın diye değil yani, ben istiyorum. Sakin olacağım, atlamayacağım, söz.
Bir daha otur, bir daha otur. Sema eğer
Evet, takım
Bir şey olursa atlamayacağım.
yaparsam şeref sözü ver.
Tamam.
Yani Gerek yok, anlamsız
Gerçekten öyle.
Sıkmadan yarıştan o zaman.
bir şey
Hayır, geçen günlerin şeyini çıkartmaya çıkartıyor. Geçen günler hani oynamadı ya, bak ben böyle oynuyorum, sakat sakat oynuyorum çıkartıyor.
Hmm.
Abi söylediği söz Sabri'yi alamasın diye değil. O kadar garanti veriyor kendini yani.
Allah kaza bela vermesin tabii de.
Sabri'ye gelecek zaten diyor.
Hayır.
Atlamayacağım.
Bak kötü kötü olursan bırak lütfen, tamam mı?
Evet, bırak.
Tamam, Hiçbir şey yok, sıkıntı yok gerçekten.
Zaten biz aldık yani hep beraber.
Evet evet. Ben bir söz vermiştim. Koşamayana kadar burada yarışacağım diye. O yüzden koşamayana kadar yarışacağım. Sıkıntı yok. Atlamayacağım. Kontrollü atış için gideceğim.
Evet bak şimdi. Şu an sekiyor.
Ya bırak sektiğine bakmayın abi, görürsünüz şimdi ya.
Nasıl koşacak biliyor musun? Zımba gibi koşacak, zımba.
Bence ben sana söyleyeyim, sırf bunu niye yapıyor biliyor musun? Sakat sakat böyle çıktım seni yendim, diyebilmek için.
yendim Aynen.